Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de gördüğünüz gibi büyülü sandık var. Onu açacağız. Ücretsiz sandık zaten var. Bir de bir iki tane savaş yapacağım. Ücretsiz sandıktan başlayalım. Fena değil. Bundan şey nasıl çıkmadı? 15 diyor. Bir savaş atalım. O şey yapana kadar biz de taşla da açarız. Her şeyle de açarız. Onu da hiçbir hileyle yapmadım. Kendi çıktı. Yani ejderhası var zaten. Şunu şuradan koyalım. Büyücü koyalım. Tamam, o kuleye alsın o. Kraliyet devi çıktı. 5. seviye yaptım hemen. Şöyle bir zehir koyacağım. Cadıyı şuradan bırakalım. Ya. Büyücü. Yıldırım hepsini öldürür. Evet. Abi tam koyduğumda mı yaptın ya? Güzel.
Aldı kulemizi. Evet. Şöyle güzel bir atak yapalım. Yıldırım dol. Ha. Şunu dur. Tamam. Mı? Değil. Dur. Onda olsun be. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya zehir açacağım. Patla. Güzel. Kuleyi aldık. Tamam, yendik bunu. Şimdi büyülü sandığı açalım. Daha inmedi mi? O zaman bir savaş daha yapacağız. Yapalım hadi. <clears throat> Dördüncü seviye tam. Ölseydi cadı iyi olacaktı. Zaten öldü. Ya abi ya. Yıldırımın tam zamanı hadi. Ya yavru ejderha gitti. Oklar atsam mı ki? Şunu attım. Hadi kraliyet. Bu sefer şuradan alacağım. Şöyle gönderelim. Abi. Büyücü hadi. Hadi büyücü. Lan bir tane cadıya vursana ya. Allah Allah. O taraftan, şu taraftan da alayım. Sen vurmaya, oha.
Lan alma lan. Neyse. Güzeldi maç. Açabiliyor muyuz? Yuh abi. Yuh. Açalım artık. 14 taşımız var. 15 bir ne kadar. Şuradan iki şey yükselteceğim. Neden bilmiyorum ama yükseltmek istiyorum. Hadi ya, hadi hadi. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten 4 yeni kart geliyor. Yeni şeylerle konuşalım biraz. Kara Cadı, Haydut, Şifa, bir de Yarasalar mı ne? Evet, yeni arena geldi. Efsanevi arena. Şunun adı değişti. Yaban domuz adı diye. Şunlar geldi. Bunlar ne tam anlayamadım. Bilmiyorum tam da. Sonra ne geldi? Zaten klan sandığı vardı. Klan sandığına bir bakacağım biz dahil. 3 kişi mi? Evet, öyle işte. Başka ne vardı? Tam hatırlayamadım. Allah Allah, inmedi ya. Bir savaş daha atalım o zaman.
Büyücü güçlü atalım. Cadıyı şuradan atalım. Milyon sorusunu atalım. 2012 can kaldı. Ne atacağım? Hı, al o kuleyi al. Alsana ya. Hepsi öldü ya. Alır değil mi orayı? Alır ya. Aldı bile. Ya Valkür çok kötü hasar verir. Gücü biraz geride kalsan sen git. Abi ya. Yatırım atacağım. Ne yapsam, ne yapsam. Kraliyetlerini atacağım. <laughs> O da dev attı. Hayır. Bir şey olmaz.
Hayır, vurma, vurma. Oh. Vursaydı alırdı. Neyse. Heh. Evet, büyülü sandığı açıyorum. Şimdi. 501 altın. 1 dev. 2 mini pekka. 15 milyon sürüsü. 16 şövalye. 29 bombacı. Abi ya, destansı verecek. Üf. Bu muydu kazandım? Zaten evet arkadaşlar, video bunu da sonlandıracağım.